Hoş geldiniz arkadaşlar. Girenler kalp atarak girerse ve ve artı olarak girenler girenler çift tıklayarak girerse süper olur. Direkt şurayı beş yüz altı yüz bin yapalım, öyle başlayalım yayına. Birilerini almaya öyle başlayayım yani. Çok iyi gördük seni. Yani şimdi tip olarak mı? Yoksa enerji olarak mı? Çünkü hep böyle olabiliyorum bazen. Olamıyorum. Abi sevgilim beni her yerden engellemiş. Kardeşim seni yüz yüze görmek istiyor demek ki. Akıl et birazcık bunu. Demek ki seni yüz yüze görüşmek istiyor seninle. Bunu ima etmek istemiş. Alttan alttan. Sen ama bunu, önemli olan bunu anlamak. Bunu anlama bilincine vardığın zaman o zaman gerçek aşkı yakalayacaksın. Ee, Eva, Yağmur, Cellat iyi biliyor bunu. Tabii. Beni engel... Evet. Ne alaka? Evet. Cellat'tan tavsiye alırsak dur. Ee, abi İlayda deyip kalp yapar mısın? Dur. Hemen olmaz. Bugün modumuz yok, şarkı söyleyiver. Şarkı söyleyiverirsem daha çok modun düşebilir. Yani böyle biraz üzülebilirsin. O yüzden bunu şu anlık benden böyle bir şey dur. Speed Up Azerbaycan şarkısı. Şaka. Hmm, yanlışlıkla okuyordum senin yüzünden. Arkadaşlar şu kızın ismini yazmayın artık ya. Rahatsız olmaya başladım artık şey. Yazıyorsunuz ya kısmetse oradaki kızın adını. Artık yazmayın ya. Vallahi rahatsız olmaya başladım. Gerçekten ya. Kızı alakam yok, tanımıyorum etmiyorum kızı, sevgili olduk yanlışlıkla. Sizin yüzünüzden. YouTube'a video gelsin. YouTube'a dur şimdi. Ya ben bugün niye bu kadar çok dur dedim ya. Durmayın arkadaşlar, durmayın. Koşun. <laughs> Kim o? Ya of, şimdi söyletme ismini iyice. Tamam alacağım arkadaşlar, herkesi alacağım. Siz bir başlangıçta şöyle bir beş yüz altı yüz K yapalım şu yukarıya. Öyle almaya başlayayım insanları. Siz tıklamayla şurayı bir beş yüz K yapın. Ben de o arada şu şu mükemmel tavuk pilavımı beş saniyede yiyeyim arkadaşlar. Bakın tavuk pilavı nasıl yiyorum? Hemen size göstereyim. Şu cacığı şöyle üstüne döküyorum. Ya döküyorsunuz demiyorum. Ben öyle yapıyorum çünkü. Şöyle döküyorum. Sonra böyle bir bulamaç gibi bir şey oluyor bu, böyle değişik. Sonra bunu böyle bulamaç gibi böyle. Tamam. Ondan sonra şarkı açayım mı?
Ya tamam.
Bu ne?
Tamam. Siz şu yukarıyı halledin, ben hemen şunu yiyeyim. Şey tıklamayı. Dedim ki ben bunu yiyeyim, siz de orada şuraya beş yüz altı yüz k beğeni yapın da yayına başlayayım.
Hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırman. Bir an bıkmadım savaşmaktan. Bir adım daha atmaktan. Her an gideceksin sanmaktan. Kaçamam yalnız. Hiç pişman
Yüzlerce kazık yedikten sonra benim oturup tavuk pilav yiyiş.
değilim senin olmaktan. Senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırman. Bir an bıkmadım savaşmaktan. Bir adım daha atmaktan. Her an gideceksin sanmaktan. Kaçamam yalnız. Her şey yalandı, bir can kaldı. Verecek sana tövbesi olmayan günahkardı.
Hmm.
Yeri dolmayan hiç sanmıyorum atar mıydım? Adım adım hatırladım, bir sen vardın beni bana mahkum edip bıraktın. Mum misali rüzgar
Arkadaşlar bu arada kısa bir bilgilendirme. <clears throat> Şuraya beş K yapın da. Şurada bir artı işareti var ya da takip et yazar. Buraya tıklayanların ismini ekranımda kocaman mavi yazarla görüyorum, haberiniz olsun. Şunu bitirdikten sonra yayına sonra başlayacağım. Ve isim söyleme istiyoruz ya, isim söyleme olayı yapacağım size, bekleyin.
sönecek. Umutlarımı gömdüm gördün mü? Bir hayli yorgun düşecek. Kanatlarını kırmış özgürlük peşinde bir kuş gibi. Daha çok söz var da bir ruh gibi. Varlığın yokluğuna sevgili. Dört yanım dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırman. Bir an bıkmadım savaşmaktan. Bir adım daha atmaktan. Her an gideceksin sanmaktan. Kaçamam yalnız. Hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırman. Bir an bıkmadım savaşmaktan. Bir adım daha atmaktan. Her an gideceksin sanmaktan. Kaçamam yalnız.
Bir gün... Ha bitti şarkı lan. De bunu. Lan şarkı girecek diye trolleniyorum ikidir.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Canın sağ olsun, canın sağ olsun ben.
Maske hoş geldin. Bakın bitti. Canın sağ olsun. Evet beş yüz oldu. Sizi tebrik ediyorum. Dişlerimde hep cacık kaldı. Onu temizleyeyim. Burak Küpeli teşekkür ederim. Aa, arkadaşlar benim, dur şunu göstereceğim size. Benim bacağımın şurasında çok fena bir ağrı var arkadaşlar. Neden olduğunu anlamadım. Burası neden ağrır? Bunu bir söyleyebilir misiniz aranızda fizyoterapist varsa? <laughs> Şurada neden ağrır ya? Aa! Halay çeken köpek gibi yürümeye başladım ya. Halay çeken köpek var ya, böyle böyle yürüyor. Arif Tekin teşekkür ederim.
Kim qızışdırdı yenə? Cəllat!
Efendim?
Nətərsən?
Lisan?
Yaxşı.
P K mı atacağız?
Hə, o bir P K, o, o alan alıbdır.
Alıftı mı?
Alan alıbdır.
Alan alıftıysa şimdi izle.
Alan alıbdır. İndi izlə.
Bu ne eşleşmesi, her türlü hediye gelebiliyor mu?
Gələ bilir.
Tamam.
Yaxşı. Murad bəy, çox sağ olun. Chat, hadi dayanmadan ekranı tıklayaq.
Arkadaşlar direkt hiç bu şey yapmayalım. Direkt çift tıklayarak bile alırız. Arif teşekkürler. Çift tıklamanız yeterli arkadaşlar. Sağ olun. Çift tıklamanız yeterli. Bu P K'dan sonra. Tamam alırım arkadaşlar. Yağmur da alırım. Tamam. Tam sorun yok. Yağmur da alacağım. Ee, çift tıklamanız yeterli. Çift tıklayarak alırız zaten.
Aycan, çox sağ olun.
Niye sahibi şarkı söyleyeceğim.
Söyləmə.
<clears throat>
Söyləmə, onu söyləmə də başqa şarkı söylə.
Nereden biliyorsun ki hangi şarkı söyleyeceğimi?
Bilirəm.
Nereden biliyorsun?
Ədə bilirəm də.
Ne diyorsun ne? Bilmiyorum.
Yeni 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 mahnılar öyrən, yeni mahnılar.
Nereden biliyorsun söyleyeceğim şarkı nereden biliyorsun? Bir öğrendim işte.
Hansını?
Şimdi söyleyeceğim. Azeri, Azer, Azerice.
Yalan danışırsan. Yalan, yalan danışma.
Allah Allah. Ne söylemiyorum tamam.
Furkan çox sağ ol, Yusuf çox sağ ol. Mən bilirəm.
Sen bilirsin. Söylemeyeceğim.
Mən...
Sen kaybettin.
O bir Kasımpaşalı, çox sağ olun.
<laughs> Ne diyorlar?
<laughs>
Eva şey e, Nia.
Voy.
Ne bileyim ikiniz de üç harflisiniz. Burak teşekkür ederim.
Adı üç hərfli nədir? Üç hərfli o qədər şey var ki, üç hərfli olan hər şey mənim adıma mı deyəcəksən? Mayeva dedi.
Hayır.
Mayeva dedi.
Ben
Yeva, Yeva demək ki, bu adamın ağlında sən varsan ki, hamıya Yeva deyir. Aferin.
Arkadaşlar bin dört yüz elli tane jeton gelmesi lazım.
Aferin kız sana. Ali Bey, Ali Bey, Furkan çox sağ olun.
Hemen gelir diye düşünüyorum. Hemen gelir. bin dört yüz elli jeton. Hemen arkadaşlar tamamlarsanız çok mutlu olurum.
İki qat. Musa Bey, çox sağ olun. Ay Musa Bey, canım.
Niye?
Hə?
Yeni Azerice mahnı öğrendim. Geliyor. Yeşiləm, yapıram, edirəm, gelirəm, az kaldı, yapıram, gidirəm, yapıram. Arkadaşlar yirmi üç saniye kaldı. Tamamlayabiliyorsak tamamlayalım. Arif Tekin teşekkürler. Burak Küpeli teşekkürler. Siz ikiniz tamamlayacak gibi duruyorsunuz bu arada. El ele verin. Bu yarışı kazanalım. Casper hoş geldin. Casper. Üçünüz el ele verin. Bu işi tamamlayalım. Ah be. Ulan Arif elini verdi diğerleri. Allah Allah savaş Ya Nia da beni yeneceğini sanıyor ya. Çok komik ya gerçekten ya.
Bu.
Boy.
Bülent o bir kasım pışılı şoker.
Boy.
Baş senin Allah'ına kurban, baş. Murat Bey, Murat Bey.
Arkadaşlar şu Nia'yı yenelim lütfen lütfen.
Haydi, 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 haydi.
Arkadaşlar yenelim lütfen lütfen. Çift çift tıklayın, çift tıklayın, çift tıklayın.
Emre, ömür dediğin az qaldı.
Arkadaşlar sürekli çift tıklayın. Arkadaşlar niye bana sorduruyorsunuz?
Ömer Bey, Ömer Bey, Magellan. Çeto. Yəni ma soru yazırlarsa oxuma.
He ben de malım zaten, her yazılanı okuyacağım.
Mal deyilsən, ay, ay cəllad. A. Buy. Sən öz özünə niyə mal deyirsən?
Hayır. Ben niye okuyayım bilmediğim şey etmediğim şey, sen niye söyleyeyim durduk yere niye?
Bilirəm, bilirəm.
Ben Furkan'la küstüm.
Niyə?
Vallahi küstüm, ben söyleyeyim.
Nə olubdu?
Geçen ben Koçine, Koçi miydi, Kaçi miydi, Poçi miydi? Neydi o çocuğun adı?
Nə poçi poçi şeydir. Ay, mən də yadımdan çıxartdı adı.
<laughs> Poçiko. Poçiko.
Yox.
Neyse sen anladın Poçiko'yu kim olduğunu.
O deyil.
User teşekkürler.
Dur.
Tam Poçiko demişiz işte. Geç Poçiko.
Poçiko deyil, dur.
Kaçu.
Deyəcəm.
Kaçink.
Ədə yo.
Pıçiu.
Puçiyo? Yo, yo, yo.
Kiçun. Kiçun. Kiçun.
Keçan. Keçan, keçan.
Ha.
Keçan.
Ee, Kiçun'a ben geçen bir şey dedim.
Hə.
Fur Furkan da Kiçun'dan benim yerime özür dilemiş. Demiş ki cellat adına özür dilerim. Niye ben engelli miyim?
Ay cəllad. Ay cəllad, ma bax, ma baxırsanmı?
He, altı üstü gızo dedirttim.
Ma bax.
Ne dedirttim? Küfür mü ettirdim?
Ma bax, ma baxırsanmı?
Koçine.
Ma baxırsanmı?
Kiçun'a.
Ma baxırsanmı?
Hı.
Bax.
Kiçun, Kiçun yaman yaxşı oğlandır. Kiçunun bilirsənmi neçə yaşı var? otuz bir yaş var. otuz.
Biliyorum.
İşte də o elə bilibdi, o elə bilibdi. Sən ondan dalğa keçirsən. O elə bilibdi. Orada yazıblardı ki, onun çatında yazıblardı ki, demə, demə yazıblardı.
Hı.
Bir sən ona bir dəfə duzo dedirtdin, o dedi. Sonra da orada yazdılar ki, demə, demə ayıp dedi.
Hı.
O da elə bildi ki, sən ona ayıp söz dedirtmişsən. Ayıp söz dedirtdiyin üçün o da özündən əsəbləşdi. Sonra da Furkan dedi ki, yanlış anlama dedi, özür diləyirəm yanlış anladıysan dedi. Yəni Furkan sənin adına dərkən sən pis söz dedirtdiyin üçün yox.
Hiçbir şey anlamadım.
O incəsəliyinə belə bir söz dedirtdi.
Hiçbir şey anlamadım.
Bilmişsənmi?
Şimdi anlamadım dersen bir daha anlatacak mısın?
Danışınmı?
Anladım anladım ben dediğini. Tamam anladım.
Hmm.
Ben senin söylediğini anladım.
Bax. <laughs>
Tamam hadi gel bir tane daha atalım gel.
Gedirəm, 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 gedirəm. Mən udmağa gəlmişdim. Udub qaçmağa gəlmişdim.
Tamam sana Azerice bir tane şarkı söyleyeyim o zaman öyle git. Geliyor.
Öncə mən.
Ha kuşlar demeyeceğim.
Ha?
Vallahi.
Vallahi yaxşı.
Yanlış anlaşılabiliyormuş. O yanlış bir şeye denk geliyormuş. O yüzden demeyeceğim onu.
Öyle. Öyle.
Ama ben o anlamda söylemedim ama neyse söyleyeceğim şimdi şarkı.
Oxu.
Okuyorum. Hazır mısın? Yeni öğrendim Azerice.
Hazıram.
<clears throat> Azerbaycan'a selam arkadaşlar bu arada. Teşekkür ederim. Aşağıdan yazmışlar. Selam. İki gün sonra geliyorum Azerbaycan.
Aleyküm.
Neyse başlıyorum.
Aleyküm. Hə.
Başlıyorum.
Başla.
Benim boyum olsa da bir elli seni kaldıraram yukarı bir elli. Bitti.
Sən nə danışırsan ay cəllad?
Yeni öğrendim.
Nə öyrənmisən?
Söyleyeyim bir daha. Benim boyum olsa da bir elli seni kaldıraram yukarı bir elli.
Allah zihnini açsın.
Senin de.
Özünə yaxşı bax.
Görüşürüz.
Səninlə tanışdığım üçün çox şadam.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Ya ne Allah Allah bunlar da arkadaşlar ne desek yanlış anlıyor bu dünyada ya. Rap bu. Ne ben böyle bir şey gördüm öğrendim. Allah Allah var demek ki böyle bir şey söylüyoruz kardeşim. Demek ki var böyle bir şey söylüyoruz. Alperen teşekkür ederim. Ben anlamadım. Azerbaycan ne zaman gidiyorsun? Arkadaşlar ben Azerbaycan'a bu arada sanırım çarşamba ya da perşembe günü gidiyorum. Artık kimliğimi yaptırdım. Artık kimliğim kırık bir kimlik değil. Şu bir maden suyu için bir tane. Ah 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 ah. Ayağım çok acıyor ya.
Oh, oh. Arkadaşlar bu ayağım niye böyle oldu benim ya? Şimdi sakat demek istemiyorum ama gerçekten öyle yürüyorum yani. Yağmur bekliyor. Tamam dur, alıyorum hemen Yağmur'u. Hemen alıyorum. Alperen teşekkürler, hoş geldin. Duygu teşekkürler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, ne yapacaktım? Ha, çift tıklamayı unutmayın bu arada. Ben birini alıyorum. Yağmur yayın yapıyor. E tamam arkadaşlar, Yağmur yayındaymış zaten. Ben Yağmur bekliyor deyip niye beni kandırıyorsunuz? Çok kandırıkçı bir insan olmaya başladınız ya. Todi bekliyor. Todi kim? Arkadaşlar şu bekliyor bu bekliyor demeyin lütfen. Lütfen demeyin. Kim attı kim attı? Hani bana kom, hoş geldin abi. Teşekkür ederiz. O zaman ben buna tek atayım. Buna bir tek atmaya çalışayım o zaman, ben bu maden suyuna bir tek atmaya çalışmak bana yaraşır. Abi teşekkürler. Ya keşke az önceki P K'da olsaydın abi ya. Şunu alsaydım bitiyordu zaten. Yendiler de beni. Neyse bunu tekliyorum şimdi. Başlıyorum.
Çekemedim kader sağ olsun, kader sağ olsun.
Kader sağ olsun hani bana nokta com.
Olur söyle çekip giderken.
Neyse bunu başlıyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Ya Müberra Nur, o profil fotoğrafı ne Müberra Nur Allah aşkına ya, okul fotoğrafımı koymuş. Alperen teşekkürler. Eva yayında bile değil. O Japon şarkısını aç dinle. Ben dinledim zaten. O yüzden söyledim, o bilmiyor. Azeri kişi bilmiyor, ben biliyorum bak düşün. Azeri sanatçıyı o bilmiyor, ben biliyorum. Seyitan Kekeç hoş geldin, teşekkürler. Desteğin için sağ ol. Evet, A sıralama altmış beş oldum. Tüh. Sıralama altmış beşim ben. Ordu'dan selam, or- Ordu'ya selam. Evet. İki gün sonra Azerbaycan'dayım. İki üç gün sonra Azerbaycan'da olacağım. Haberiniz olsun. Artık kimliğimi yaptırdım. Güzel bir Azerbaycan gezisi yapacağım. Hani bana nokta com teşekkürler. Abi hoş geldin tekrardan. Bakalım kimler var. Bari bunları P K'da falan yapsak güzel olur. Bari insanları yenerdik. Seytan Kekeç teşekkürler. Alperen teşekkürler. Kim var kim var? Yazın bir. Ç M'ye yazın. Onlara yazın bir.
Yok, Besmele ile Yağmur yayında şu an. İkisini de alamıyorum. Çünkü yayındalar. Ben bekliyorum ben. Birilerini bekliyorum. Aa, sıralama elli altı oldum. Huhu. Arkadaşlar ben sadece chatimde neden sadece kız ismi görüyorum? Lütfen ya artık. Tam bir tane yazsanız da iyi. Beş tane ayrı kız yazıyorsunuz ya arkadaşlar ya. Oldu Oldu mu bu?